Küçük çocuk baloncuyu büyülenmiş gibi takip ederken şaşkınlığını gizleyemiyordu. Onu hayrete düşüren şey, bizim eve bile sığmaz dediği o güzelim balonların adamı nasıl havaya kaldırmadığıydı. Baloncu dinlenmek için durakladığında o da duruyor ve sonra yine takibe koyuluyordu. Bir ara adamın kendisine baktığını fark ederek ona doğru yaklaştı ve bütün cesaretini toplayarak "Baloncu amca," dedi. "Biliyor musun, benim hiç balonum olmadı." Adam çocuğu şöyle bir süzdükten sonra "Paran var mı?" diye sordu. "Sen onu söyle." "Bayramda vardı," diye atıldı çocuk. "Önümüzdeki bayram yine olacak." "Öyleyse bayramda gel," dedi adam. "Acelem yok, ben beklerim." Çocuk sessizce geri döndü. O ana kadar balonlardan ayırmadığı gözleri dolu dolu olmuş, yürümeye bile mecali kalmamıştı. Birkaç adım attıktan sonra elinde olmadan tekrar onlara baktığında gördüklerine inanamadı. Balonlar her nasılsa adamın elinden kurtulmuş ve yol kenarındaki büyük akasya ağacının dallarına takılmıştı. Çocuk olup bitenleri büyük bir merakla takip ederken baloncu ona doğru dönerek "Küçük," diye seslendi. "Balonları ağaçtan kurtarırsan birini sana veririm." Yapılan teklif yavrucağın aklını başından almıştı. Koşarak ağacın altına doğru yöneldi ve ayakkabılarını aceleyle fırlatıp tırmanmaya başladı. Hedefine adım adım yaklaşırken duyduğu heyecan bacaklarını kanatan akasya dikeninin acısını hissettirmiyordu bile. Sincap çevikliğiyle balonlara ulaştığında bir müddet onları seyretti ve dallara dolanan ipi çözerek baloncuya doğru sarkıttı. Adam balonlardan birisi yukarıda kaldı deyince çocuk o balonun ağacın köşesine sıkışmış olduğunu gördü ve onu kurtarmaya kalkışırsa dikenlerden patlayacağını çok iyi biliyordu. İster istemez balonu yerinde bırakıp aşağı inmek zorunda kaldı ve adama dönerek "Birini bana verecektiniz," dedi. "Hangisi o?" Adam elinin tersiyle burnunu sildikten sonra "Seninki ağaçta kaldı evlat," dedi. "İstersen çık al." Çocuk bu sefer ayakta bile duramadı. Kaldırım kenarına oturup baloncunun uzaklaşmasını bekledikten sonra dallar arasında parlayan balona uzun uzun bakarak "Olsun," diye mırıldandı. "Olsun. Ağacın üzerinde de kalsa bir balonum var ya artık." Hayat akıp giderken bir balon bile çocuğa ne büyük sevinçler yaşatabilirken sadece paranın derdinde olan büyüklerin kalbi hak yiyecek kadar acımasızlıklarla dolu olabiliyor bazen.